Sevgili dostlar, merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere başımdan geçen, yani başımdan geçen demeyeyim de böyle bir iki bir şey oldu, düşündürdü beni. Onu paylaşacağım. Önce bir Reels çekeyim dedim. Instagram'a şimdi aralarda Reels atmaya başladım. YouTube'a short atmaya başladım. Çünkü yeni trend bu. Yani 60 saniyede derdini anlat vatandaş diyorlar. İşte elimizden geleni yapıyoruz yani. Bir de ortam şenlensin, dükkan açık kalsın diyoruz yani. Sağ olun, izliyorsunuz da shortları da, Instagram'da Reels'leri de. Sağ olun, var olun. Şimdi dostum bir Reels çekeyim dedim ama dedim lan bu Reels'lik bir iş değil. Benim bunu konuşmam lazım dedim. Aslında bir saat konuşurum da hem zaman yok hem çoğunuzda da o kadar algı yok abicim. Yani dayanamıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gittim bizim şarküteriden yufka alacağım. Hanım dedi yufka al. Gittik şimdi böyle kalabalık. Niye? Şeyleri bozuk, barkodları bozuk, postları bozuk. Böyle bekliyorsun. Tabii ben bekliyorum. Kadınlar falan içeri giriyor falan bir yandan. Orta şey yeri gibi pazardan da çıkıp gelmişler. Şimdi bekledikçe ben böyle canım sıkılmaya başladı falan. Araya böyle birileri kaynıyor. Ben onu görünce daha canım sıkılıyor. İki tane yufka alacağım. Durdum durdum en sonunda tabii benim geleneksel yöntemim sesimi böyle, benim sesim biliyorsunuz yani Alman panzeri. Böyle biraz yufka alacaktım falan diye bağırınca herkes tamam falan hocam buyurun yufka falan dediler. Biraz daha bekledik işte. Sıkıldığım için bir de post cihazına güvenemedim. Çünkü biliyorsunuz artık her şey şey oldu. Dokunmatik. Dıt dokun, dıt dokun olduk artık yani. Her yerimiz kart. Para mara kalmadı. Hadi dedim nakit vereyim. Para verdim. Şeyde kuruşlu bir şey yani paranın üstünü verdi. Elime işte bir tutuşturdu işte bu paraları soktuk. Elimde de demir para kaldı. Şimdi kalan parayı gösteriyorum arkadaşlar bak. Kalan para şu. 10 kuruş. Tamam. 10 kuruş. Şimdi aldım elime. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Ben bununla bir şey alamam. Ya bu 10 kuruşa gidip bir şey alamam yani. Bunu hani şimdi eve götürüp koysam ne olacak? Yani bir yerlerde duracak, sıkıntı. Cebe koysam sıkıntı. Biriktirsem kaç tanesi biriktireceğim? Yani bunlardan işte 20 tane biriktirsem belki bir şey alabiliyor muyum bilmiyorum yani. 50, 40 tane falan biriktirmem lazım herhalde bunlardan. Bir gazete bile 5 lira 7 lira olmuş. Ne yapayım dedim yani ben bunu artık böyle herhalde şey yapacağız yani atacağım herhalde dedim yani. Çünkü bu dedim bir işe yaramıyor. Bak bir anda kafamda şimşek çaktı. Para işe yaramıyor dedim yani kendi kendime. Nasıl işe yaramaz dedim ya bu para sonuçta basılmış bir metal yani. Türkiye Cumhuriyeti işte Atatürk'ün resmi var. Bir para bu yani. Ama işe yaramıyor. Hatta düşündüm. Ya dedim herhalde bu parayı dedim yani şey ettikleri Bastıkları metal bile şu anda bundan daha değerli olabilir. Yani şu anda bu paranın metal olarak değeri bunun kendisinden daha fazla olabilir yani. Bu zararına bir para olabilir abi. Niye böyle olmuş? Yüksek enflasyon çıkmış. Bir anda artık bunun bir geçerliliği kalmamış. Kart herkes kullanıyor zaten. Her şey dijitalleşmiş. Yani bunda alınacak bir şey de kalmamış durumda. Ne oldu işte? Bu artık var ama yok. Bak var ama yok aslında. Şimdi dostum bugünkü programın konusu şu. Sen varsın ama acaba yok musun? Yani gereksiz bir insan mısın esasında? Şimdi bu çok tehlikeli bir şey. Bunun üstüne iki olay daha oldu. Bir dakika suyumu alayım. <coughs> Bak bu su gerekli, içiyoruz. İki olay daha oldu arkadaşlar. Şimdi ChatGPT diye bir şey var. Ben bu ChatGPT hastasıyım abi. Neden? Çünkü benim hani küçüklüğümden beri en büyük hayalimdir yani. Böyle her şeyi bilen süper bilgisayar olsun. Ben buna bir şeyi sorayım, bu bana söylesin. İnternet falan çıktı ama o hissi bana vermedi. Yani o uzay yolunda gördüğüm işte uzay yolunda mesela işte Kaptan Kirk bilgisayara sorardı, bilgisayar hemen cevap verirdi falan böyle. Bilim kurgu filmlerinde. Bu benim hayalimdir yani. Ya da eskiden Kara Şimşek'te dizi vardı, Knight Rider. Böyle araba vardı, Kit. Ben araba, hani onun arabasından çok şeyi hastaydım, Kit'e hastaydım yani. Niye? Ulan Kit'e bir şey söylüyor, hemen söylüyor. Bak şurada falan diyor. Ya ben hastayım ya. Bu bilgi meselesi çok meraklıyım. Ya bu ChatGPT çıktı. Abi ne kadar güzel yazıyorum, anlatıyor. Bak her şeyi biliyor demiyorum. Doğru bilgi de veriyor demiyorum ama dil modeli olduğu için sohbet ediyor seninle. Yani chatleşebiliyorsun ya rahat rahat. Birçok konuda sana fikirler üretiyor, bir şeyler üretiyor. De ki mesela işte 20 kilo vermek istiyorum, bana spor programı yaz. Yazıyor abi. Yani bir de konuşuyor da seninle. Şey de yapabiliyorsun yani, ayarlayabiliyorsun. Mesela dedim ki benimle samimi konuş dedim. Bana Serdar nasılsın diyor. İşte sana çok memnunum sana yardımcı olmaktan diyor. Senin gibi algı yönetimi uzmanı bu konuları çok iyi bilir diyor. Bak böyle bana şey de yapıyor. Şu an tek yapamadığı konuşmalarımızdan öğrenemiyor. Yani unutuyor. Her konuşmada konuştuğumuz şeyi unutuyor. Şimdi abi buna bir özel çıkartmışlar. ChatGPT konuşabilmeye başladı. Yani telefondan ben basıyorum düğmeye. Ses tonunu da aradım. Böyle bir adam sesi. Türkçe. Bak Türkçe. Böyle başladı. Ben de işte nasılsın ya asistan diyorum. Bugün canım sıkkın biraz ya. Böyle böyle oldu falan diyorum. Üzülme Serdar, seni anlıyorum. Falan diyor. Bayağı bir tonlamalı falan konuşuyor yani. Abi ağlayacaktım yani. Hayatımın şeyini yaşadım yani. Hayalimi yaşadım yani. Acayip bir şey. Şimdi bu beni düşündürdü lan, bu nereye gidiyor yani. Üstüne bugün bir video izledim.
Video benim takip ettiğim adamlardan bir tanesi. Şimdi ismi aklıma gelmiyor. Çok kişi izliyorum. Bir de zamanla hafızada işte gidiyor. Yani çok şey yaptığın zaman o isimler... Lex Fridman. Ha. Lex Fridman denen çok zeki bir adam var Amerika'da. Böyle şey bilgi işlem üzerine bir adam ama çok genel kültürlü. Podcast yapıyor. Çok iyi konuklar çıkartıyor. Değişik adamlar çıkartıyor. Bu Lex Fridman şeyi konuk almış abi. Facebook'un kurucusu Zuckerberg'i konu almış. Tamam, ne var bunda? Zuckerberg bir ton röportajı var diyorsun. Şimdi Zuckerberg Metaverse falan diyor ya, diyor da ne? Abi röportaj şeyde yapılmış. Sanal ortamda. İkisinin de yüzlerini, vücutlarını, scanlerini almışlar. Bir ortama yüklemişler. Lex Fridman Amerika'da bir şehirde karanlık bir odada oturuyor. Gözünde gözlük var. Şey başka bir odada, kendi şirket merkezinde Zuckerberg, onun da gözünde gözlük var. Ama bunlar sanki bir odada karşılıklı konuşuyorlarmış gibi. İkisi de kendi yüzleriyle, kendi hologramlarıyla, yani aynen birebir. Ve Lex Fridman diyor ki ya ben şu anda karşımda diyor Mark Zuckerberg'i görüyorum diyor. Videoda görüyorsun ya, gerçekten görüyorsun yani birebir adamın kendisi orada. Dedim abi iş nereye gidiyor? Bir yandan yapay zeka, bir yandan sanal gerçeklik. Yani şöyle düşün mesela. Bunun geleceği şu olacak. Basitten başlıyorum. Sen şimdi market alışveriş yapıyorsun ya, öyle yapmayacaksın. Gözlükten takacaksın. Bayağı markete gireceğim Migros'ta. Orada böyle tutacaksın kutuları, bakacaksın. Sepetini atacaksın, kasaya gideceksin ama olduğun yerdesin yani. Bu Ready Player One filmi vardı. Aynı geliyor bak, bu 5-10 yıla buralarda yani. Yani bu dehşet bir şey. Şimdi hocam sen 10 kuruştan başladın, gereksiz insandan başladın, niye buraya geldin? Bak dostum. Şimdi tamam, şu an dünyada bir takım şeyler oluyor. Şimdi sana bu anlattıklarım çok böyle hani şey gibi geliyor. Hocam yani dünya yanıyor, sen neden bahsediyorsun diyebilirsin. Şu anda ben mesela işte kahrolsun İsrail, şöyle işte falan Orta Doğu. Abicim tamam, bunlar okey var. Bunlar 10 bin yıldır var zaten. Bu 50 bin yıldır var. Bunlar yeni bir şey değil. İki, ben neyi öğrendim hayatımda? Etki edemeyeceğim şeylere enerji harcamayı, duygu enerjisi, zihin enerjisi harcamayı. Neden? Şimdi İsrail hastaneyi patlatmış. Evet, çok rezil bir olay. Tamam. Ama şimdi benim o görüntüleri izlemem, oradaki çocukları parçalanmış görmem. Ne oldu yani? Tamam, kendimi kötü hissettim, şey oldum, öfkelendim. Sosyal medyada çıktım, bağırdım. Şimdi bunlar bir şey değiştirecek mi? Hayır.
Bende bir şey değiştirecek mi? Evet. Beni düşürecek. Lanet olsun bu insanla diyeceğim. O gün belki video çekmeyeceğim. Paylaşım yapmayacağım. Evimde oturacağım, böyle düşüneceğim. Yani korkacağım. Anksiyetem artacak. Zararı da var. Ne oldu? Bunun bana bir faydası yok. Ne yapıyorum? Ben şöyle yapıyorum. Ben asker miyim? Hayır. Subay mıyım? Hayır. Uluslararası ilişkiler uzmanı mıyım? Hayır. Siyasetçi miyim? Hayır. Bu konular uzmanı olan birisi miyim? Hayır. Haber konusunda bir haberci miyim? Hayır. Bu konularda bir toplumsal lider miyim? Hayır. Benim olayım ne? İşte algı yönetimi, kişiselGelişim. Şimdi ben ne yapmam lazım? Benim görevim, misyonum ne? İnsanların yaşamlarını daha iyi yaşamalarını sağlamak için bir şey anlatmam lazım. Benim misyonum bu. Tamam. O yüzden ben de buraya yoğunlaşıyorum. Neden? Çünkü sana şimdi anlatacağım şey belki de bundan sonraki 50 yılda bu gibi olayların olmamasını sağlayacak. Çünkü bugün senin gördüğün savaşın sebebi iki. Cehalet, aptallık yani, fanatiklik, bir de üstüne ego. Benim olacak. Şimdi dünya artık tamam böyleydi, hep böyleydi ama şimdi sanki başka bir yere gidiyoruz gibi. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dostum bak, şu 10 kuruşu görüyorsun. Değil mi? Var. Ama aslında yok. Şimdi kendi hayatını düşün. Bak yapay zeka geliyor fıldır fıldır. Artık yani diyorsun ki bana dağda çiçek toplayan bir kızın resmini yap diyorsun. Yapıyor yani. Ha çok mükemmel mi yapıyor? Hayır. Ama yapıyor. Yani geçen çok ekstrem bir şey söyleyeceğim. Bizim Daitoryu'da ve Aikido'da bir Aikinage denen bir teknik var böyle. Adam böyle tutup atıyorsun böyle bu şekilde. Yani böyle fırlatıyorsun. İsmi Aikinage. Nage atmak demek zaten. Bizim sensei arkadaşla oturuyoruz. Dedik ki yapay zeka bakalım şunu resim yapacak mı? Dedik ki Aikinage yapan birinin çizgi romanını yap dedik. Abi 2,5 dakika içinde çizgi roman yaptı. Gerçekten böyle Japon kıyafetli bir hoca bir Aikinage yapıyor. Bayağı tekniği de uydurmuş. Üzerine resim şey çizmiş. Baloncuklar da yapmış işte. Aikinage'nin gücü falan diyor. Hani bunu yapmak için benim eskiden çizgi roman sanatçısı olmam gerekiyordu. Şimdi kelimeyle yaptım. Bak nereye geleceğim. Şimdi bu şeyi koy. Yani yapay zekanın bu özelliklerini koy. Bunu entegre et. Yani işte bu sanal gerçeklik, yapay gerçeklikle entegre et. Şimdi mesela sen şu an öğrencisin diyelim. Ne okuyorsun? İnşaat mühendisliği. Güzel. Bu zamana kadar gelen inşaat mühendisliği ne demek? Plan proje çizen insan demek. Peki ben plan projeyi şu halimle, ben diyelim müteahhitim ama mimar değilim. Yapay zeka çizdirebildiğim anda, o proje belediyeden geçtiği anda sana bir ihtiyaç var mı? Yok. Yok. Makine mühendisliği okuyorsun. İşin ne? Makine dizayn etmek. İşte makine konusunda müdahale etmek. Yani bu konuda ben bunu yapay zeka yaptırabildiğim anda sana ihtiyaç var mı? Yok.
Hocam ben finans, işletme falan filan. Tamam işte hesaplar, kitaplar. Bir firmanın işte bir yıllık muhasebesini, deposunu, stoğunu bir yapay zeka iki tuşa bastığım anda 3 dakika içinde önüme hatasız koyduğu zaman yüzlerce muhasebeciye, yüzlerce finansçıya, bunların başında müdüre falan ihtiyaç kalacak mı? Hayır. Kalmayacak. Kalmayacak. Ha, şöyle olabilir mesela. Bir kişi olur, o bunları kontrol eder ama çok iyi, işin çok iyi bir kişi mesela. Ben mesela bir muhasebe departmanına firmadan gittiğim zaman ki nasıl gideceğim? Yapay sanal gözlükle. Yani aslında gitmeyeceğim, evimdeyim ama şirketin Metaverse'deki yapay binasına gideceğim. Oradaki odayı açacağım. İçeride birisi oturuyor, sen oturuyor olacaksın ama sen de evindesin. Ve ben sana bir şey soracağım, sen cevaplayacaksın. Daha da ilerisini söyleyeyim. Sen de yoksun. Yapay zeka var. O bana ne yapacağımı söylüyor. Bitti. Ne firma binasına ihtiyaç kaldı, ne bir muhasebe departmanına ihtiyaç kaldı, ne orada çalışanlara ihtiyaç kaldı. Bak bu geliyor ya, ben şu anda sana bilim kurgudan falan bahsetmiyorum yani. Şu an ben kullanıyorum bunu yani. Yani sen şu anda Orta Doğu, Orta Doğu falan günlerini harcarken bu geliyor. Şu anda okuyor musun? Şu anda kendi işin mi var? Şu anda bir iş yerinde mi çalışıyorsun? Her ne yapıyorsan şunu düşün. Araştır biraz bu yapay zeka ne, ChatGPT ne oluyor ne bileyim biraz bak. 2-3 YouTube videosu izlesen işi götürürsün yani, anlarsın biraz. Kendin gir bak. Gir ChatGPT'ye sorular sor. Çok meraklıysan 47 dolar para ver. Abone ol, daha güzel kullan. Şuna bak. Bu geliyor. Şimdi bu gelirken sen şu anda yaptığın işi yaptığın şekilde herkes gibi yapıyorsan senin bu işini yapabilme, elini tutma şansın var mı? Yani sen şu an diyelim ki masa başında bir firmada sahadaki lojistik ekiplerini takip ediyorsun diyelim. Kamyonları takip ediyorsun falan. Tamam, işin senin bu. İşte Ali abi işte kamyon Konya'ya gitti mi? Ahmet abi işte kamyon Düsseldorf'a vardı mı? İş bu. Bakıyor bilgisayardan falan. İşim bu. Tamam. Bunu her kamyona bir tane çip taktılar. Veriler bilgisayarda. Kamyonun anlık nerede belli. Bunun sevk idaresinde yapay zeka yapıyor. Abi patron sana niye para versin? Sen şimdi gidiyorsun işe, yiyorsun içiyorsun, elektrik kullanıyorsun, izin istiyorsun, para istiyorsun, sigorta istiyorsun. Ne gerek var sana yani? Bitti.
Ne yapıyorsun hocam? Şunu yapamayacaksın. Evet, ben bu an çalışıyorum ama kendimi vazgeçilmez yapmak için ne ekleyebilirim? Mesela şunu diyebilirsin. Ben bunun dışında mesela insan ilişkilerim çok kuvvetli. Kriz de çözebiliyorum. Yani mesela bir kamyoncu, ben çok sinirlendim kardeşim, kamyonu işte Konya Ovası'nın ortasına bıraktım, bırakıyorum dediği zaman onu telefondan sakinleştirebilecek iletişim becerilerine sahibim dediğin zaman, ha dur, burada insana ihtiyacımız var derler, bir beklerler. İki, kendi işini açabilirsin. Bak şu an evet yapay zeka geliyor ama bununla bağlantılı tonlarca işe de ihtiyaç olunacak. Farklı hizmetlere ihtiyaç olacak. Mesela neden şimdiden, şimdi mesela diyelim 20 yaşındasın ya da 25 yaşındasın ya da 30 yaşındasın. Neden şimdiden bir iş fikri kurup Metaverse'de bir dükkan açmayı düşünmüyorsun? Mesela herhangi bir şey bulacaksın diyelim. Onu buradan Hong Kong'a, buradan efendim Tayland'a satabilecek durumda olacaksın bu yapay zeka sayesinde. Bu her şey olabilir bak. Ama yaratıcı olman lazım. Yani olan bardağı satmak değil. Ama mesela bu bardağın üzerine biz bir hologram yaptık mesela kardeş. Böyle bardağı eline aldığın zaman senin ruh durumuna göre şekil alıyor, renk alıyor dedin. Öyle bir bardak yaptım dersen satarsın. Yani artık devir yaratıcı olma devri, üretici olma devri. Artık böyle şeyler geliyor. Yani şu olmayacak bak. Şu yapay zeka gelecek, herkes işsiz, hayır, herkes işsiz kalmayacak. Gereksizler işsiz kalacak. Yani şu 10 kuruşlara gerek kalmayacak. Ama sen 1000 liraysan sana gerek var. 1000 lira olmak için ne yapacaksın? He işte o zor. Yani zor, çaba lazım. Niye? Okuman lazım, anlaman lazım, araştırman lazım. Sürekli kendini geliştirmen lazım, sürekli gelişmen lazım, dönüşmen lazım. Yani ben böyle işten geldim, geçeyim dizinin başına, oradan hanım cips getir. Öyle yaşıyorsan işin bitti. Ama ben işten geldim. Online fotoğrafçı kursunu görüyorum. Bir yandan da hafta sonları Aydın Serdar Kuru Hoca'dan özel algı yönetimi dersi alıyorum. Ona yazıldım. Falan Zoom'dan ders alıyorum hocamdan. Bak böyle bir hayatın varsa o zaman önün açık. Ama işte biz işleri böyle yapıyoruz falan diyorsan önün kapalı. Ve bu her alanda bir arkadaşlar. Ya bugün artık yaratıcı iş dediğimiz senaryo yazarlığı bile tehlikeye girdi. Amerika'da grev yapmaya çalışıyorlar. Yani çünkü yapımcı şirketler dedi ki ya sizin bu yaptığınız senaryolar 1970'lerden beri aynı konular. Yani 1960'larda, 50'lerde hangi film varsa, hangi konu işliyorsa senin bana getirdiğin klişeler aynı klişeler. Ben bunu yapay zekada yaptım, o da yapıyor dediği anda atmaya başladılar senaristleri.
Şimdi grev yapıyorlar. Nereye kadar grev yapacaksın? Matbaa geldi, el yazısı yazanlar grev yapıyor. Kimin umurunda? Kimin umurunda? Ama sen yaratıcı olsan, üretici olsan, yeni bir şey koysan, bak bakalım seni kimse işten atabiliyor mu? Ya Star Wars kim? George Lucas mı çıkartmıştı? Ya adam bir hayal kurmuş Star Wars diye, ekmeğini yiye yiye bitmedi yani. Çünkü adam koca bir kainat düşünmüş yani. Hala dizileri çekiliyor Star Wars'la alakalı. İşte Yüzüklerin Efendisi, adam koca bir kainat kurmuş kafasında. Ha sen böyle bir adamsan, böyle bir senaristsen sana hiçbir yapay zeka yetişemez. Çünkü yapay zeka dediğimiz şey bizim verdiğimiz veriye muhtaç. Kendisinde öyle çok üstün yaratıcılık yok. İnsan değil çünkü. Ha 50 sene sonra, 100 sene sonra olur mu? Olabilir. Olan başka bir şey konuşuruz. O zaman insan da başka bir şey olacak zaten. Belki o zaman biz hibrit bir varlık olacağız. Yani bir kısmımız yapay zeka, bir kısmımız gerçek zeka olacak. O başka bir insanlıktan o zaman bahsediyoruz biz. Ama şu anki insanlıkta bu iş başka. Ya kardeşim durum bu. Şimdi durum bu ama ya ben inanamıyorum. Yani herkes zombi gibi. Yani şimdi tamam bak ben yaşımız gelmiş kaç artık emekli olacağız neredeyse. Bana ne yani bana ne abicim yani bana ne kardeşim ya ben gider Floransa'da da çayımı içerim yani. Sen işsiz kalmışsın bana ne? Ama kardeşim bir talep yok ya. Ben isterdim ki ya Z kuşağı bir talep gelsin bize, eğitim talepleri. Hocam ya ne yapacağız algı yönetimi konusunda? Yani ben kendim nasıl bir imaj kurabilirim yeni dünyada? Yok. Ya şirketlere gidiyoruz, tamam eğitimler veriyorum kurumlara, firmalara. Ve yani böyle hala standart şeyler anlatıyorlar böyle. Onu anlatmamı istiyorlar. Ya arkadaş bak oturalım. Bak bir dünya geliyor. Sen bu yeni dünyada nasıl yapacaksın? Çalışanlar, müşteriler değişecek. Teknolojiler değişecek. Ne yapacaksın yani? Yok abi, 1950'lerde ne yapıyorsa hala aynı. O yüzden dostlar uzattım mı? O uzatmamışım hayret. Hızlı konuşuyor çok konuştum gibi geldi. Yani dostum lütfen bak şu an beni izliyor musun? Bak şaka etmiyorum. Üniversiteye mi hazırlanıyorsun? Abi düşünmeye başla. Yani mesleğini ona göre seç. 20 sene sonraya göre seç. Anam babam boş ver. Ya onlar ne bilecek yani? Hani onlar kendi dünyalarını bilirler. Ha, çok vizyon bir annem babam varsa helal olsun. İki, şu an üniversite mi okuyorsun? Abi diplomayı almayı falan bekleme. Ya ben şu an aldığım meslek elden gidebilir. Diploma şu 10 kuruş haline dönebilir. Bir şey eklemem lazım. Mesela ne okuyorsun diyelim? Spor yöneticiliği okuyorsun mesela. Spor yöneticiliği. Ya da spor hocalığı. İngilizce öğretmenliği. Yetmez abi, git bir yapay zeka kursu al. Git bir algı yönetimi eğitimi al. Bir şey al. Bir beden dili eğitimi al. Kendini geliştir yani. Bir grafik eğitimi al. Ya farklı şey katmak zorundasın.
Kendi bir çalışıyorsun mesela firmada. Kurumsal firmadasın ya da bir şirkettesin. Aa ben rahatım, işimi yapıyorum, bana kimse dokunmaz. Başka işte bulurum deme. Dönüşüyor, değişiyor. Yarın işe gittiğin zaman özür dilerim kardeşim, artık size ihtiyacımız yok dendiği anda işin biter. Hani istediğin kadar ağla o zaman yani. Geliştirmek zorundasın yani, seni işten çıkarmak için 20 kere düşünmen lazım ya. Bu çıkarttığımız zaman biz bu adam gibi, bu kadın gibi birini bulabilir miyiz demeleri lazım yani. Bu sende bitiyor. Şu anda iş yeri mi var? Bir esnaf mısın? Bir şirket misin? Babanın şirketi mi var? Neyse artık. Abi bak 3 sene, 5 sene, 10 sene sonra kusura bakmayın bizim size artık ihtiyacımız kalmadı dedikleri an dükkanı kapatırsın. Şirketi kapatırsın. Yani hocam biz zenginiz zaten, kapatsak ne olacak? Abi kapatırsın, o para da gider. Gitmese bile kafa gider. Çünkü bir işe yaramazsın böyle. Nereye kadar çay kahve oturup Netflix'te dizi izleyeceksin? Bir işe yaraman lazım yani. Bilimsel araştırmalar bir işe yaramadığın anda önce kafa gidiyor, sonra vücut gidiyor, sonra sen gidiyorsun abi. Bunu da bil. Yani ona güvenme. Yani dostum lütfen bu videoyu şu an denk gelmişsen bu sana bir son uyarıdır. Bu akşam bir otur düşün. Ben ne yapıyorum? 5 sene 10 sene sonra ne olacak? Ve bu yeni dünyada benim yerim olacak mı? Yeterli miyim? Bir kendine bir dön. Gerçekten bir karar ver. Eğitim alman gerekiyorsa al. Şimdi ne eğitim işi? Yapay zekadır, kodlamadır, grafiktir, fotoğraftır, işte istiyorsan algı yönetimidir. Bak biz buradayız. İmajdır, kişisel markadır. Kendini geliştir. Bol oku. YouTube'da her şey bedava. Bol izle. Ama dostum eninde sonunda ne yap et? Kendi değerini yükselt. Bir şeyde güvenme. 5 sene sonra ne olacağını bilmiyoruz dostlar. Kısacası şu 10 kuruş olma. 10 bin lira ol, 100 bin lira ol, 1 milyon lira ol, 10 milyon lira ol, 100 milyon lira ol. Ama 10 kuruş olma. Niye mi? Çünkü bu 10 kuruş burada var ama aslında yok. Yani bir ağırlığı var ama bir değeri yok. Bu 10 kuruş aslında değersiz. Bu kadar. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla hoşça kalın.